Ederim.
Bomba olmuşuz bomba. Aman biliyorsunuz Şenay'ın çok güzel bir kitabı var. Ninemin Güzellik Bahçesi. Ben bahçesi biliyordum da bohçası mı acaba diye. Bir sahnenin onda birinde bir tereddüt geçirdim.
Yani
Kitap. Ben bunu bundan geziyorum. Ben bundan böyle bütünleşmiş bir durumum var. Ne var? Açıyorum. Hemen şak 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 buradan buluyorum. Bakıyorum. Mutlaka edinin bundan bir tane.
kadınların güzelliği verdiği önemi hepimiz biliyoruz. Bir takım karışımlar hazırlayalım dedik. İşte şeyler yapalım. Yağ saç için, cilt için bir şeyler yapalım. Programın akışında.
Ayol mayonez, avokado, senin daha çok bir halin var.
Evet yani <laughs> yani olabilir yani.
Salataya geçecek gibi bir durumum var.
Hatta buzdolabını açtığınızda malzemeleriyle bir şeyler yapabilmek. Yoksa öbür otlar falan. Tabii ki onlar da. Hani anlık çözümler olarak bu an şimdi onları uygulamak istiyorum. Bir sürü şey var tabii geliştirdiğimiz zaman.
Anlık yapıyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz görgü kurallarını içeren o kitabınızın her şeyin bir adabı var diye, hakikaten bir adabı var.
Adabı var.
Evet, bizim programa <laughs> çıkarttığımız, bulup aldığımız seyircileri de başka programa çıkartmanın da bir adabı var efendim. <laughs> Tabii evet, avokado ile güzelleşelim.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Burada daha evvel biz rendelemiştik, avokadomuz var. Bundan uygun bir avokado bulmamız lazımdı.
Avokadoyu rendeledik. Evet. Ebru, evet bunlar biraz
Daha evvel rendeledik.
Avokado çok yararlı.
olgunsuz.
Olgunsuz.
Olgunlaştıracağız, onu söyleyelim.
Onda evvel istersek bir gece evvelinden bir un dolu kabın içinde bekliyor. O zaman yumuşak.
Ay bunu bilmiyordum, çok güzel.
İşte de onlar yazılı. Bunda daha çok cilde.
Ninece.
Kabımız ne
Yapıyorum.
Hatta
yapıyorsun?
Portakalın yanında, portakal ve elmanın yanında ikisinin, özellikle ikisinin olduğu bir yere koy fazla.
pirinç de olur. Elma daha çok. Elma.
Taş gibi bir avokado.
Tabii.
Elma olgunlaştırma özelliğine sahip değil mi
Bunun içinde şun.
Evet,
Ha böyle gizli,
Ebru?
yani meyveleri bozuyor.
ben böyle.
Bozuyor. Hı.
Şöyle mi yapıyoruz? Bunun içine mi atıyoruz?
Evet, her tarafını kapatalım.
Şimdi ben bunu gece böyle yapsam, sabah Gülay gelse, <laughs> un lazım olsa, bir şey yapıyor olsa, gel.
Bir iki gün <laughs> içinde avokado.
Aa Derya'm bunadı bir şey oldu diyecek. <laughs> Avokado. Ne bileyim öyle der herhalde yani. Unun içinde bekletirsek,
Dediği gibi elma da etkin özelliği var. Elmanın salgıladığı asit yüzünden negatif etkileri var. Diğer sebze ve meyvelerle sakladığımız zaman öbürlerini ayrı salatayla,
Ayrı koymak gerekiyor.
meyveleri ayrı mı saklamamız lazım?
elmayı özel buzdolabına koymuyoruz
Sadece.
Muzu tek araya sıkıştırıverelim.
zaten. Olmazsa olmaz değil mi?
Olmazsa olmaz.
Şimdi aklıma ne geldi? Bunlar çok boya yapıyoruz. Değişik terapilerden geçiyor. Bir bakım şeyi düşündüm. Hani pratik ne yapabiliriz, nasıl canlılığa kavuşturabiliriz diye. Örneğin şu hazır, yani kendimiz de yapabiliriz ama hazır mayonez de olabilir, hiç fark etmez. Ve buna Birazcık avokado veya uzun saçsa çok lazım, kısa saçsa az lazım.
Evet. Siz yapın da biz onu kullanacak yer buluruz.
Bu şekilde bir karıştırırsak bir krema gibi bir bulamaç elde.
Mayonezi direkt olarak sürenleri de gördüm.
O da var, cilde de çok güzel o biliyorsunuz. Çünkü içinde ne var? Limon var, zeytinyağı var cildimiz için. Hepsi lazım. Hatta mayonez arttığı zaman yüzümüze sürebiliriz.
Ay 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 ay.
Böyle bir <laughs>
Bizim evde bir ara <clears throat> benim bir yardımcım vardı. Efendim bizim evde bir ara mayonezler yok oluyor.
yok olmaya mı başladı? <laughs> Mayonez.
Mayonez yok oluyor. Sonra anladım ki kullanıyorlarmış mayonezleri.
İşte, baksanıza. <laughs> Söylüyorum, bizim yaptığımız daha mantıklı
Ben dedi saçımı yapıyorum. Kızım söylesene o zaman.
Katkı maddeleri var.
olacak. Çünkü bunların hazırların içinde. Uzun dayansın diye biliyorsunuz bir takım kimyasallar koyuyorlar. Ama biz kendimiz ürettiğimiz zaman hepsi oda sıcaklığında olması şartıyla işte limonu, zeytinyağı ve yumurtayı çırparsak mikserde o da bir mayonezdir. Onu da karıştırırsak çeşitli şeylerle.
Ama ben vallahi hazırdanını gördüm. Saçları pırıl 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 pırıldı.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
<laughs> Hakikaten çok güzel. Bu maskeyi sevdim ben. Sürüyorsunuz.
15 dakika.
Sonra <laughs> yalıyorsunuz. O çok güzel bir şey.
15 dakika kadar falan kalıp yüzün onu özümsemesini bekleriz.
Yıkıyor muyuz?
Ilık suyla yıkayalım sonra.
Ya kokarsak yumurta yumurta?
Ama yok bunda o kadar kokacak kadar bir şey. Yıkadığımız ayırdım diyelim yumurtanın sarısını beyazını. Yıkadım elimden gitti, kokusu kalmaz.
Peki. Sürüyoruz.
Saçımızı en dipten başlayarak friksiyon yaparak uçlarına doğru daha da arttırabiliriz mayonezi.
Ay çok güzel.
Ve aynı saç kremi sürer gibi.
Bunu ısı... Avokado.
Uç avokado, çünkü yağlı bir şeydir avokado biliyorsunuz.
Aa, sonra ne kadar streçe sararız?
Bir streçe saralım veya bir duş varsa, bonemiz varsa onun altına tutalım. En o köklerden içine gel, özümleyebilmesi için kadar.
Ay bir saat dünya ile irtibatımızı kesiyoruz demek ki.
<laughs> Onu da yapalım.
Bir saat <laughs> kesiliyor irtibat. Ne sıklıkta yapacağız bunu?
<laughs> Muhakkak. Şimdi neden ona yıpranmışlığıyla ilgili bir şey. Yani eğer çok yıpranmış bir saçsa haftada bir tekrarlarız. Arada bir bakım kremi olarak 15 günde bir tekrarlayabiliriz. O saçımızın cinsine ve durumuna bağlı.
Ebru peki saçımıza bunu yaptık.
Sür, yüzüne maske, her şey bir arada.
Zamandan tasarruf edin. En değerli şey zaman derdiniz. Koydunuz Ebru'nun. Ne zaman çıkıyor bu?
Bir ay içinde.
Girmek isteriz.
İşte olabildiğince erken olmasına çalışıyorum.
Efendim saçınızda maskeniz, yüzünüzde maskeniz. Ellere bir şey var mı?
Tabii ki gliserin örneğin, limon diyelim, limon suyuyla şöyle bir şey yapıverelim kaplarımız.
Ne var ellere? Evet. Gliserin eczaneden mi alacağız?
Gliserin gliserin.
Evet.
Açayım ben.
Damlatıyoruz. Evet.
Önce limon suyumuzu koyalım.
Limon suyunu koy. Ellere de sürelim.
Yani hepsi bunlar dayanan
Değil mi?
Limon tabii.
Çok güzel.
şeyler değil.
Salata yaparken ben muhakkak.
<laughs> Gliserin koyuyoruz.
Birkaç damla gliserin, ama ucunu kesmemiz lazım.
Bakayım.
Tamam. Tabii. Ve ondan gül suyu isterseniz tabii, gül suyunu sevmeyen bu değil.
Kısa kokuyu kullanmak.
Şu kadarcık bir şey.
Ha, oraya.
Ve bunu böyle bir şişeye koyup buzluğa hazırlayıp koyduktan sonra birkaç gün tabii ki hemen sürebiliriz şu an.
Bu bizim böyle bir kremimiz olabilir. Elimize de bunu. Peki lekelenmeler için bir şey var mı?
Lekeler için tabii asitli şeyler için.
Lekelenmeler için biraz sonra alacağız. Bunları yapıyoruz. Ondan sarımsaklı bir pratik bilgi var mı?
Sonra da
Şimdi şöyle bir şey var. Pratik bilgi derken yüzümüzde biliyorsunuz o da
Sivilce.
Kesin.
antibakteriyel özelliği var.
Yarım dilim kestiğimiz sarımsağı bahsediyorum.
Evet.
O yaranın üstüne koyabilirsek sıcaklıktan bir etkisi var.
Uçuğa da iyi geliyor değil mi?
Uçuğa bilemiyorum, çok mu yakar acaba? Olabilir de.
Denedim.
Denediniz, çok mu yakıyor?
<laughs> İyi geliyor mu?
Geliyor mu?
Daha iyi, evet, daha iyi geldi.
Daha iyi tabii yani.
Biraz ben uçuk sorunu yaşarım.
Evet,
Evet.
Daha iyi geldi.
antibakteriyel bir özelliği var sarımsağın. Diş ağrısında bile.
Diş ağrısında.
Mesela başınız ağrıyorsa, hemen ilaç almak istemiyorsanız sarımsağı diyelim bir bıçağın ucunda ateşin üstünde şöyle bir ısıtabiliriz.
Evet. Olmadı.
Isıttıktan sonra içine koyarsak ağrılı.
Sonra onu Programında bir şey anlattım. <laughs> Dediler ki bana haşlanmış patatesin halıları sildiğiniz zaman pırıl pırıl olur.
Duydum. Halı.
Parlıyor.
Ben bunu sizin kitabınızdan okudum zannediyordum. Başka bir yerden okumuşum.
Herhalde çünkü ben patates suyuyla demedim de onu lahana yapraklarıyla dedim. Kalın damarlı.
Daha da acayipmiş. <laughs> Ama ben bunu bir yerden öyle nereden olduğunu kaynağını bulurum.
Yaprak vardı.
Ama mantıklı. Patateste mesela patatesi keserek yağlı boya tablolarınızı falan temizleyebilirsiniz.
Nişasta oldu. Tabii. O benim kitaptan işte.
Nişasta.
<laughs>
Bu benim de çok eski bildiğim bir şeydi.
Çok hepsi zaten hepimizin bildiği şeyler.
Ben böyle çok kıymetli bir tabloyu temizledim.
Tabii. Çok güzel oluyor değil mi?
Eski bir tabloyu bu şekilde temizledim. Bunu bir ressam arkadaşımdan, Birol Kutatku'dan öğrenmiştim ben.
Ha. Hı.
Sizin kitabınızda da var. Lahanayı bilmiyorduk yani.
Lahana.
Sirkeyle sileriz. Suyla halıları sileriz. Şu lahanayı anlatır mısınız?
Lahana çünkü o da olduğu için kalın damarlı olduğunu düşünelim, kalın yapraklarını. Sürdükçe o kir hakikaten bez gibi lahananın üstüne geliyor. Ama hiçbirimizin evinde o kadar kirli halı falan yoktur ama diyelim ki o an katran olmaması, çamur oldu diyelim, o anlık bir o çünkü hem nemli lahananın yaprağıyla.
Lahananın yaprağı. Yani her